Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugünkü videomuzda kutuda ne var? Challenge yapacağız değil mi Mert?
Aynen, çok güzel video olacak. Ya burada burada poşetlerimizin içinde çok güzel bir şeyler var.
Aynen öyle. Bakın.
Biz koyduk hepsini, çok güzel şeyler var.
Aynen. Tabi bunlardan birbirlerimizin haberi yok.
Aynen, haberimiz yok. O yüzden keyifli bir video olacak. Şöyle göstereyim bak, ipucu vereyim biraz.
Aynen bakın. Mantığı anlatıyorum. Videodaki olay bu abi. Olay şu. Bakın Mert elini koy. Bak elimizi böyle koyuyoruz.
Aynen.
Buraya bir nesne koyacağız ama tek tek tek. Mesela ben buraya geçeceğim. Şimdi ben de buraya nesne koyacağım tabi bu vaziyette. Ve nesnemi koyacağım. Mert de bulmaya çalışacak.
Ben de bulmaya çalışacağım. Bakalım kim kazanacak.
Aynen.
İsterseniz hemen videomuza geçelim.
Geçelim.
Arkadaşlar şimdi kim atacağını belirlemek için bir taş kağıt makas yapalım.
Aynen öyle. Gel bakalım bir taş kağıt makas yapalım.
Aynen.
Taş kağıt makas. Ah ya.
Ben kazandım. Çok şanslıyım.
Sıkıntı.
Bunda eğlenceli olur. Çok güzel şeyler var. Furkan bitecek arkadaşlar.
Şimdi ben bir şuraya geçeceğim. Mert de burada.
Aynen Furkan.
Bana bir tane karışım hazırlayacak.
Deneme tam.
Mert yap bakalım bir.
Aynen beş tane ceza var. beş tane çok güzel şeyler var. Furkan bulmaya çalışacak. Çok güzel video olacak.
Tahmin, tahmin iç gücümü kullanmaya çalışacağım.
<laughs> Hadi dön arkanı, sakın bakma bak Furkan.
<laughs>
Çok güzel şeyler var burada.
Bakmam bakmam.
Bakalım ilk şeyimiz ne olsun. Evet şöyle koyuyoruz. Çok güzel bir şey ya bu.
Oğlum bak bir şey yapma, kötü bir şey koyma oraya.
Yok yok, sıkıntı yok. Çok güzel bir şey oldu. Şöyle gösterelim. Hadi Furkan gel. Bekle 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 bekle.
Yaptın mı? Ne çabuk yaptın ya?
Bakma bakma. Furkan gel. Bakalım Furkan bulabilecek mi?
Yaptın. Ne çabuk yaptın?
Gel. Bakma oradan.
Bakalım ne tepki vereceğim. Şimdi oturalım bakalım neymiş.
Otur oraya, oturarak bak. <laughs> Bak. Bak yok bir şey. Bak.
Oğlum ne var orada?
Ne olduğuna bak, beni bağlamaz. Tahmin etmeye çalışacaksın.
Ha, bu ne lan? Oğlum bu şeye benziyor lan. Krem tarzı bir şeye benziyor.
Yok krem değil.
Nasıl değil lan?
Bak. Bak.
Krem değil mi bu bak?
Yok krem değil.
Nasıl değil ya?
Al kokusundan falan koklamaya çalış.
Rengine baktın da bu şey ayakkabı boyası.
<laughs> Aynen bildi arkadaşlar, ayakkabı boyasıydı bu. Bildi Furkan.
Bu ayakkabı boyası mı oğlum? Ben bir an derim krem mirem derim, ne oluyor derim.
Furkan.
Deneyim başarılı oluyor. Şu an bir sıfır öndeyim. Bakalım ne gibi sonuçlar elde edeceğim. Şimdi arkamı dönüyorum bak. Sonra bir şey olmasın.
Tamam dön dön yazlarım sana.
Hadi bakalım ne oğlum bak korkutma beni.
Furkan çok güzel bir şey olacak bu. Sakın bakma arkana.
Kork.
Arkana bakma, çok güzel bir şey olacak.
Sakın bak beni korkutma ya. <laughs> Hadi bakalım.
Şimdi sen Furkan bak bayağı zorlayıcı bir şey yaptın da sen bakalım bulabilecek misin?
Oğlum senden zor şeyler çıkacağını sanmıyorum ya.
Hadi bakayım dön gel.
Gerçekten. Bakalım ne var. Gerçekten. Çok merak ediyorum oğlum, ne koydun lan?
Bakma bakma oradan bakma. Bak bakalım bulabilecek misin?
Oğlum.
<laughs> Hadi hadi bak.
Oğlum bir sıcaklık alıyorum lan ben. Ne koydun buraya? Söyle söyle.
Bir şey koymadım ya.
Bak yanlış bir şeyse vallahi bak. Ne koydun?
Yok oğlum bir şey koymadım ya. Bir elle bir bak nasıl bir şeymiş, güzel mi? Güzel, bakamazsın Furkan yok.
Ne koydun lan, ne koydun? Oğlum. Oğlum bu şeye benziyor. Ateş lan bu, ateş, çakmak. Bir şey koydum buraya.
Çakmak mı?
Kibrit mi? Mum mum mum.
Kibrit mi diyorsun? Mum bildi arkadaşlar, mumdu.
Mum mum. Oh.
Mumumuzu da söndürüyoruz. Mumu da bildi. İki tane şey de şu anda bildin.
Oğlum mum niye koyuyorsun? Elim yansa ne olacak?
İşte o sıkıntı.
Niye hemen mum koyuyorsun?
Bir şey olmaz ya sana.
Vallahi bu çocuktan korkulur ya. Oğlum mum nasıl koyarsın lan sen bunun içine?
<laughs> Tamam geç.
Gerçekten korkulur bu çocuktan ya.
Deneme tahtasına geç.
Şu an iki sıfır oğlum, hiç zor bir şey koymamışsın ki sen. Bildim ben.
Koydum koydum, geç sen geç.
<laughs>
Koydum zorları. Zorları sana sakladım. Üçüncü şeyimiz de bu Furkan. Bakalım Furkan ne gibi tepki verecek.
Oğlum ne koyuyorsun?
<laughs> Oğlum gitme ama.
Bakmıyorum bakmıyorum hadi.
Hadi bakayım Furkan. Bak, bak bakalım bulabilecek misin?
Oğlum o dönüyorum bak.
Dön.
Döndüm.
Oğlum dönme dolap gibi dön gel.
<laughs> Bak ne koydum bakayım içine.
Hadi bakayım.
Bak bu ateşli bir şey değil değil mi bak?
Yok ateşli bir şey değil bu sefer, ateşli bir şey koymadım.
Ne var lan? Slime'a benziyor lan bu biraz.
Yok oğlum slime değil, bilemedim.
Slime'a çok benziyor. Değil mi?
Yok değil slime.
Oğlum ilk başlarda korktum ya.
Hadi bakayım, bakayım bulabilecek misin?
Bakayım şöyle. Şey bakayım şöyle. Oynak bir şey oğlum bu, zıplıyor lan.
Yok işte hadi tahmin et.
Oğlum canlı bir şey koyma dedim bak içine.
Yok canlı bir şey koymadım, o kadar aşırıya kaçmadık ya.
Bakayım bir. Kim şöyle bir ne bu ya? Oğlum bu aha, balon lan bu, balon. Burada tıpası var.
Yok bilemedim.
Balon bu ya.
Balon değil, bilemedim.
Balon, balon değil mi bu?
Tamam o zaman diğerine geçiyoruz. Arkadaşlar bu su balonuydu. Furkan bilemedi. Balon dedi buna.
Oğlum balon işte aynı şey.
Bilemedi hiç, yok.
Balon su balon.
Bilemedin, yok. Öyle bir şey yok, bilemedin. Bilemedi Furkan.
Nasıl ya?
<laughs> İki tane.
Aynı şey, aynı şey.
<laughs> Yok bilemedin.
Aynı şey oğlum, ne bilemiyorsun?
Ne?
Aynı şey.
Yok aynı şey değil. İki tane. Furkan iki tanesini bildi, bir tanesini bilemedi. Su balonuyla su. Su balonu şey değil, o yüzden bilemedi.
Al işte ya.
<laughs> Ben yap.
Tamam hadi geç abi geç. Su balonu da balon aynı şey abi.
Ben yaparsam böyle yaparım işte.
Al işte ya.
Şimdi isterseniz diğerine geçelim. Dördüncü.
Nesnelerime geçelim. Gel Mert geç. Geç geç deneme tahtasına.
Aynen ben bir deneme tahtasına doğru yol alayım.
Oğlum beni korkuttu ne? Mum falan koymak yani. Akıl olur gibi değil.
Üçünü de arkadaşlar, üçünü de bilirsem ben kazanacağım. Kazandığım için.
Dünyanın nesnesi var. Şimdi zordan yani kolaydan zora doğru gideceğim.
Zor yapma.
Kolaydan zora doğru gideceğim bakalım.
Zor var mı sende? O kadar zor var mı?
Olma mı ya? Tamam ilk şunları bir koyalım. Bakın burada gör, görüyorsunuz. Şöyle koyalım. Mert gel. Hazır hazır gel.
Hazır mı şu an?
Hazır gel.
Bakalım, çok şahane, çok heyecanlıyım.
Hadi gel.
Bakalım ne gelecek ilk olarak.
Hadi geç.
Şöyle bakalım. Ulan ne koydun oğlum? Lan insan eli mi koydun?
Oğlum.
Kemik mi koydun buraya? Ne koydun?
<laughs> Canlı bir şey olabilir bak, ben sana şey vermem. Canlı bir şey olabilir bak.
Bakayım kokusuna kokusuna. Bir şey de kokmuyor ki ya, bu ne?
Oğlum bak. <laughs>
Oğlum sopa mı bu? Sopa.
Tahmin yap artık, tahmin geldi.
Sopa mı?
He?
Sopa.
Sopa değil, sopa değil.
Bakayım.
Bulamazsın.
Plastik mi ne bu ama?
Bir şey değil sana söyleyeyim.
Bunu bulmam lazım ama oğlum ben.
Hiç sevmediğim bir şey.
Tamam diğerine geçelim, ben bunu bulamadım ya.
Bulamadı, pırasaydı arkadaşlar, pırasa.
Pırasa mı koydun oğlum sen buraya?
Vallahi pırasa koydum.
Oha oğlum bu kadar abartma işi ya.
<laughs> Pırasa sapı koydum.
Ne anlaması? Oha pırasa sapı koymuş.
Şimdi ikinci nesnemize geçelim. Geç bakalım geç.
Aynen bir deneme tahtasına geçelim.
Ne oğlum şu an eşitiz ya.
Şu an arkadaşlar ben ikisini de yenersem eşit olacağız.
Geç bakalım geç.
Eşit olacağımız için taş kağıt makas yapabiliriz sonra değil mi? Eşit olursak.
Geç hadi yapabiliriz. Belli olmaz, hadi geç bakalım geç.
Aynen belli olmaz.
Şimdi şimdi geçelim buradaki nesnemize, ne var ne yok.
Oğlum ben sana mum koydum lan. Mum koydum ben sana.
Aha. Görüyorsunuz.
Ağladım.
Ses yapma aslanım, bak şimdi.
Hazır mısın?
Gel gel hazırım. Dur lan dur. Dur.
Bakayım.
Bakalım ne gibi sonuçlar elde edeceğiz.
Oğlum bu ne lan?
<laughs> Canlı bir şey olabilir, ben bilmem bak, canlı bir şey olabilir.
Ne koydun sen buraya? Ne koydun oğlum?
Kopya veremem.
Oğlum ne koydun ama?
Korkma korkma, elle bir şey olmayacak, yemezsin.
Bir şey yok değil mi bak? Benim mum gibi bir şey yok değil mi? Mum koydum ya ben.
Yok yok bir şey olmaz, ye hadi ye.
Hadi hadi.
Bakayım kokusunu anlarız belki. Oyun hamuru koymuşsun sen buna. Oyun hamuru kokuyor burası bak. O elinde oyun hamuru oldu.
Doğru bildi, oyun hamuruydu gerçekten.
Aynen, son bir şey kaldı mı sende galiba?
Bende iki tane daha şey, o çok zor bir şey. Onu bulacağımdan fazla ümitli değilim. Ne yapacaksın?
Onu bulursam, onu bulursam bir olacak berabere kalırsak.
Bulabilir misin?
Berabere kalırsak da işimizi taş kağıt makasa saklayacağız son olarak.
Taş kağıt makas yapacağız. Geç bakalım, geç.
Aynen, bir D M tahtasına doğru bir geçelim ya.
Şunları bir alayım böyle. Şunları bir alayım. Oğlum.
Elimde oyun hamuru oldu ya. Leş gibi oyun hamuru kokuyor ya.
Öyle oğlum, bu videoya katlanacaksın.
Niye oyun hamuru koydun sen ya?
Oğlum sen, sen daha psikopat koyayım şöyle. Oğlum bunu bulamazsın ya sen. Bunu...
Oğlum bir şey koymadın değil mi sen ona bak, tehlikeli bir şey sezim seziyorum.
<laughs> Yok yok, mum, mum gibi tehlikeli bir şey değil. Gel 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 yaptım gel.
Hadi bakayım.
Gel bakalım. Yap bakalım neymiş.
Oğlum ne koydun lan sen buna?
<laughs> Sert bir madde, yapışkandır, aynen aynen.
Yapış.
Hadi bakalım bul.
Şöyle bir bakayım.
Bul bakalım. Oğlum bul.
Taş koydun sen buna, taş değil mi? Doğru mu?
Taş değil, taş değil. Taş değil.
Çok sert bir şey ya.
Yok taş değil.
Tadına falan bakabiliyor muyuz?
Bak tadına bakabiliyorsun.
Şöyle bir bakalım tadına. Tadına taşın tadı taşa benziyor da. Tuz mu tuz? Kaya tuzu, kaya tuzu.
Aynen tuz. Aynen. Birleştir bakalım ne olacak.
Kaya tuzu cevap.
Kaya tuzu. Bildi lan çakal. Tadına falan bak.
Kaya tuzu mu koymuş? Nereden buldun oğlum sen bunu?
Oğlum ben bulurum.
Evde yok mu? Nereden aldın sen bunu?
Bulurum ben bulurum. Yolda geziyorum. Bir baktım böyle şeyler satıyorlar. Fazla bir şey değil. on lira on beş lira.
Nereden aldın ya? Arkadaşlar şimdi ikimiz de beraber.
Gel bakalım tek de bitireceğiz bu işi.
Aynen, bakalım kim yenecek? Final.
Oo, taş, kağıt, makas.
Oo, taş, makas.
Oba.
Of ya.
Aha. Oğlum efsaneyim, gel gel gel.
Ya abi ya. Ya.
Oğlum sakin ol lan, şeyi kırdı ya. Oğlum dur.
Oğlum ben burada yenmişim, sen ne diyorsun? Şeyden önemli mi benden?
Şeyi kırdı.
Önemli mi?
Marka yapmayalım da. Arka nasıl kırarsın oğlum?
Ya of ya.
Arkadaşlar her oyunda olduğu gibi bu oyunda da şanslılığımı konuşturdum değil mi ben?
Aynen, güzel video oldu ama çok hüzünlü bir video oldu ya.
Benim çok hoşuma giden bir video oldu.
O kadar mum falan koyduk, yenildik ya.
İlk başlarda, ilk başlarda elime
Uzatmayalım. Videoyu beğendiyseniz like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın.
like atıp unutmayın, gerçekten çok güzel ve çok eğlence dolu bir seri oldu değil mi bu?
Aynen, çok güzel bir seri oldu. Bu tarz serilerinde devam için videomuzu paylaşabilirsiniz. Görüş.
Aynen, takipte kalın diyelim. Görüşmek üzere.
Aynen.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın. O kapak konuşması yine.